Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyi bir hafta olsun hepimiz için inşallah. Evet, Aslan Burcu, yükselen Burcu Aslan olan arkadaşlar için kapattığım falımı ve yorumlu olacağım sevgili aslanlar. Oo, harika şanslar var. Parayla ilgili maddi anlamda güzel haberler var, güzel gelişmeler var. Belki iş yerinizde bir terfi, bir maaş artış, artışı olabilir. Veya işte yeni bir iş e, kapısı açılabilir önünüze. Daha böyle iyi, sizin hak ettiğiniz bir iş olabilir bu. Eğer bir işiniz varsa da o işle ilgili bolluk, bereket e, gözüküyor. Gerçekten maddi anlamda güzel bir hafta olacak sizin için. A harfi birinden güzel bir haber alıyorsunuz sevgili aslanlar. E, böyle e, e, işiniz böyle e, daha çok ortak bir iş yapıyorsanız veya işte e, nasıl söyleyeyim, bir herkesin e, üstlendiği bir görev varsa böyle yani kalabalık böyle birkaç dört beş kişinin bir başarısı çıkmış. Yani iş yerinizde bir başarı var. Bir e, başarıya ortak olacaksınız. Bir başarıyı kutlayacaksınız. E, dediğim gibi maddi anlamda kaynaklarınız artacak belki de. Güzel gelişmeler var. Ee, özel hayatınızda bir takım sorunlar var ama sanki bu hafta sizin içinde şey para. Sadece para, iş, kariyer, e, buna odaklanmışsınız. Özel hayatınızda evet bir takım inişler çıkışlar var. E, ama artık bunu eskisi kadar sanki önemsemiyorsunuz ya da oluruna bırakmışsınız. E, bir davanız varsa bu davanızla ilgili güzel gelişmeler alabilirsiniz. Bir sonuç gelebilir resmi daireden size, devlet dairesinden. M harfi birinden göz aydın alıyorsunuz. Böyle sıkıntılı olduğunuz bir anda e, belki de hani bir, bir şey için mahkemeye başvurduğunuz, bir avukat tuttunuz bunun için, ondan haber alabilirsiniz. Bir gelişme olacak hayatınızda ama sizin odağınız bence para. Patronunuz mu bir kadın ya da işte orta yöneticiniz mi bir kadın? İşte sahibi başkadır, yönetici bir kadındır. Yani bir kadınla ortak bir birlikteliğiniz, bir işle ilgili bir bağınız var sanki. Yani işte şey frekansınız da belki tutmuş bu kişiyle iyi anlaşıyorsunuz işle ilgili, o, birbirinize böyle pas atıyorsunuz ve ilerleme var. İş yerinizle ilgili güzel bir ilerleme söz konusu. Bir şey kutlanacak ya, işle ilgili bir başarı, bir gelişme. Yani bir iş yerinde çalışıyorsunuz, bir şeyi hani bir şeyleri arttırırsınız ya da işte bu iş yerinden prim alabilirsiniz, zam alabilirsiniz. Böyle bir gelişme var hayatınızda. Kutlanacak ama bu. Bu hafta güzel gelişmeler, güzel haberler var.
Belki de çok yoğun çalışıyordunuz uzun zamandan beri, ailenize vakit ayıramıyordunuz. Ailenize de vakit ayıracaksınız. Çünkü o şey bitecek. O kargaşa, o koşturma bitecek ama başarıyla bitecek, ödüllendirmeyle bitecek. Böyle bir güzel gelişme var. Ee, bir tarafta mutsuz birisi var. Bu siz değilsiniz sanki. Başka birisi bu. Dışarıdan mutsuz birisi var. Böyle ya da bir takım sorunları olan biri var. Böyle kaşlarını aşağı doğru böyle indirmiş, yüzü düşmüş böyle birisi. Ee, böyle birisi var. Hanenizden uzaksanız hanenize dönüyorsunuz sanki. Çok şanslı bir hafta sizin için sevgili aslanlar. Böyle maddi, maddiyat, kazanç, ek gelir. Neyse bu e, böyle para akışı var size. Şunu söyleyebilirim sanki yani o e, evet başarı var, para anlamda e, kazanç var, bolluk bereket var ama kafanızda başka düşünceler var sizin. Yani tam olarak oraya evet konsantre olmuşsunuz ama kafanızda başka bir şey var ya da böyle belki ihmal ettiğiniz birilerini mi düşünüyorsunuz, işte ailenizi mi düşünüyorsunuz, böyle bir durum var ya da e, özel hayatınızda bir takım sorunlar olabilir. Bunu düşünüyorsunuz sanki belki e, maddi anlamda evet getiriler var ama bir taraftan da kafanızı karıştıran ya da kafanızda çözmeniz gereken başka sorun var. Bu iş hayatı ya da parayla ilgili bir şey değil. Evet, güzel paralar var. Bebekle ilgili güzel haber alınacak. Ya bir hamile olayı var, hamilelik olayı var, bir bebek haberi alacaksınız. Müjdeli bir haber var. yetmiş sekiz çıkmış bir rakam.
Önemli bir değişiklik olacak ama hayatınıza sevgili aslanlar. Yani bir bitiş var, e, o, olumlu bir şey bu ama yani ne bileyim e, rahatlama var o bitişten sonra. Bir bitiş var hayatınızda. Araba kullanıyorsanız veya arabayla ilgili bir sorunuz oluşabilir veya işte arabayla ilgili bir arabanız varsa küçük bir arıza yapabilir. Böyle bir durum söz konusu sanki. Ya da hanenizden birinin böyle bir durumu var. Arabayla ilgili bir şey, ufak bir şey yaşanacak sanki, sıkıntı gibi. Kalben seviniyorsunuz. Güzel gelişmeler var. Yani gerçekten e, büyük bir rahatlama yaşayıp oh be diyeceksiniz. Yani bir, bir badire atlatmışsınız. Bir sıkıntı atlatmışsınız. E, şimdi artık rahatlama zamanı. Yani tıkalı olan işleriniz açılıyor. Özellikle maddi anlamda söylüyorum. E, ya da işte böyle ilerlemeyen, e, e, aynı böyle seyirde devam eden işleriniz açılıyor. Maddi gelirleriniz açılıyor. Yani bolluk çıkmış size. Yani parasal anlamda gerçekten kısmetlisiniz. İnşallah da öyle olsun. E, ve güzel haberler alacaksınız. Onu söyleyebilirim. Sizden destek bekleyen birisi var ama ya da işte bir şey geçirmişsiniz, hani demişsiniz ki bekle, hani tamam yapacağım demişsiniz ya da rahatlayacağız demişsiniz, ailenizden biri olabilir. Onlara bunu ispat edeceksiniz. Bir rahatlama, bir gelişme var. Belki de iş yerinizde bir terfi olayınız var dediğim gibi. Ee, başka hanede sanki birilerinin bir tartışması var. Bunu duyabilirsiniz. Buna biraz sıkıntı yapabilirsiniz. Dışarıdan birileri. Ee, ama onların da böyle sonuçlanacak, yani ya devam ya ta- tamam deme durumları var sanki. Hane dışında birileri. Çok güzel göz aydınlarınız var. Gerçekten güzel göz aydınları, para girişleri üç ayrı yerden, üç ayrı yerden bir para olabilir bu veya bir güzel bir haber olabilir. Ama bu haberse de inanın parayla ilgili bir şeyle sonuçlanacak bu haber. Ee, koşturmalarınız var. Gerçekten çok yoğun çalışacaksınız belki de. Artık bir şeylerin meyvesini alma zamanı gelmiş. Gerçekten artık e, yani uğraşlarınızın, çabalarınızın karşılığını alacaksınız. E, yükselme var e, ve güzel gelişmeler var. Ya sizin için de para, para, para. Bu hafta konunuz bu sevgili aslanlar. Her şey gönlünüzce olsun inşallah. En kısa zamanda bu güzel şeyler gerçekleşsin hayatınızda. Hoşça kalın.